Milletime sesleniyorum. Biz verim ekonomisinden yana olalım. Tasarruf ekonomisinden yana olalım. İsraf ekonomisini bir kenara koyalım. Bunun ne benim milletimin kendisine ne de devletime hiçbir faydası yoktur.
Zamlar ilk çıktığı andan itibaren bas bas bağırmaya başladık. E madem ki kemer sık diyorsun bize, madem ki işte bu dönem tasarruf edeceğiz diyorsun, o zaman abi kamuda da görelim tasarrufu. Kamuda da tasarrufu görelim biz. Genel müdürlere kadar abi arabalarınızı bir sene araba kiralaması yapmayın abi. Hem arabaları bir bırakın, ikinci el piyasası da normal araba satış matış piyasası da bir normale girsin. Herkesin bir makam arabası. Onun yanında bir tane şoförü, onun yanında bilmem asistanı, onun yanında bilmem nesi. Belediyelere bakıyorsun, etkinlik üstüne etkinlik, konserler, bir konser başına 150-200 bin lira, 300 bin lira, 400 bin lira. Ondan sonra asgari ücretle geçinene diyorsun ki abi biraz sık abi, biraz idare et, kemeri az sık oradan. Nereye sıkıyorsun lan? İlk önce sen bir yap bakayım. Sen de bir tasarrufunu görelim diye. Adamın umrunda değil ki 35 lira olmuş mazot. Bana ne anasını satayım? Adam genel müdür biniyor arabasına. Zaten araba devletin, arabanın yakıtı da devletin. Taşıt tanıma var. Gidiyorsun hemen benzin istasyonuna. Bink bink hemen doldur. Ne kadar doldu? 2000 lira. Sana ne anasını satayım? Devlet ödüyor onu. Tasarruf eğer yapılacaksa şu anda kamuda araba kullanan, arabalarını kullanan bütün personele, genel müdür, genel müdür yardımcısı, şef, müdür, daire başkanı kim varsa hepsine diyeceksin ki arkadaş arabayı ben veriyorum, ay içerisindeki yakıtını sen vereceksin. Mecliste görev yapıyor, 1000 küsür lira telefon faturası meclis ödüyor onu. Niye? Niye abi?